Heyet-i Vekile'ye gayet ehemmiyetli bir ricam var. Risaleinur'dan Sıracun Nur namındaki 300 sayfeden ziyade mecmuanın ahirinde ve aslı çok zaman evvel yazılan ve 15 sayfa kadar olan ve heyet-i vekilece o mecmuanın toplanmasına vesile bulunan 5. Şua, herkese, hususan musibetzedelere ve ihtiyarlara ve imanda şüphelere düşenlere pek çok faydaları tahakkuk eden Sıracun Nur'dan, o zararlı tevehhüm edilen parçayı çıkarıp yasak ederek, mütebaki 300 sayfenin neşrine izin verilmesini ve tesellisinden tam istifade eden bütün musibetzedeler ve ihtiyarlar ve iman hakikatlarına muhtaçlarla beraber heyet-i vekileden rica ederiz. Hem 400 sayfelik Zülfikar'da 30 sene evvel Avrupa filozoflarına karşı yazılan irsiyet ve tesettür hakkındaki iki ayetin tefsiri, 2 sayfa, hem 30 sene evvel tab edilen İşaretül İcaz'da Ehallallahul bey'a ve harramer riba ayetine dair yazılan bankaya dair bir satır ve hem 30 sene evvel ben Darül Hikmet'teyken İngiltere'nin Anglikan Kilisesi'nin başpapazının Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu 6 sual içinde bir satır kadar yazılan yazıların kaldırılarak şimdiki kanun medeniye uygun gelmediği 2 sayfa bir satır bahanesiyle müsaade edilen ve alem-i İslamca çok tahsinle çok menfaati bilfiil görülen ve üç rüknü imaniyi harika bir tarzda ispat eden o Zülfikar mecmuamızı iade etmesini rica edip istiyoruz ve hakkımızdır. Bir mektupta 5 kelime sansür edilse, baki kısmına izin verilmesi gibi biz de kanunen ehemmiyetli bu hakkımızı isteriz ve hakkımızda habbeleri kubbeler yapanların zulmünden kurtarılmamızı, millet ve vatan ve asayişe nurlarla hizmet eden Kur'an ve imanperverlerle beraber talep ederiz. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela bu raporun neticesi aynen denizdekinin aynıdır. Bizi medar-ı ittiham noktalardan tebriye etmek için de onlara hoş görünmek ve nurcu olmadıklarını göstermek fikriyle Vehhabilik damarıyla bir parça ilmi tenkidiyle hücum etmişler. Tahminimce bu rapor iddianameden evvel buraya gelmiş ki bazı noktaları iddianame ondan almış. Öyleyse cetvelimiz onlara dahi tam cevaptır. Siz nasıl bilirsiniz? Hem yeni cevabımız nasıldır? İyi midir? Pek acele ve perişan bir halde yazdım. Saniyen, şimdiye kadar zahiren bizim şahıslarımızla ve cemiyet ve tarikat ve cüzi bazı hususi mektuplarıyla bizimle meşgul oluyordular.
Şimdi Sıracın Nur, Hücumat-ı Sitte'nin müsaaderesiyle ve ehli vukufun nurlara nazarı çevirmeleriyle ve gizli düşmanlarımızın desteleriyle bu vatanın bir medar rahat olan Risaleinur'a bir nevi hücum olmasından, şimdiye kadar çok defa olduğu gibi, aynen bu memlekete bu hücumun aynı zamanında hem iki şiddetli zelzele ki ben o bahsi yazarken geldi. Beni tasdik edip yazıya lüzum yok dedi. Ben de daha yazmadım. Bugün de işittim ki harp korkusu başlamış. Ben de buranın amirine dedim. Şimdiye kadar ne vakit nurlara hücum edilse ya zemin hiddet eder veya harp korkusu başlar. Tesadüf ihtimali kalmayacak derecede çok hadiseleri gördük ve mahkemelere dahi gösterildi. Demek bugünlerde bilmediğim halde nurlar hakkında şiddetli telaşım ve ehli vukufun hasudane tenkitleri ve nurun bir mühim mecmuasının müsaaderesi, sadaka-i makbule mahiyetinde musibetlerin define bir vesile olan Sıracun Nur, tesettür perdesinin altına girdi, zelzele ve harp korkusu başladı. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, merak etmeyiniz, biz inayet altındayız. Zahiren zahmetler altında rahmetler var. Ehli vukufu mecbur etmişler ki bir parçasını çürütsünler. Elbette onların kalpleri nurcu olmuş. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz, sıddık, sarsılmaz, telaş etmez, ahireti bırakıp fani dünyaya dönmez kardeşlerim. Bir parça daha burada kalmaktan, meselemizi bir derece genişlendirmek istemelerinden mahzun olmayınız. Bilakis benim gibi memnun olunuz. Madem ömür durmuyor, zevale koşuyor, böyle çilehanede uhrevi meyveleriyle bakileşiyor. Hem nurun ders dairesi genişliyor. Mesela ehli vukufun hocaları tam dikkatle Sıracun Nur'u okumaya mecbur oluyorlar. Hem bu sırada çıkmamızla bir iki cihetle hizmet-i imaniyemize bir noksan gelmek ihtimali var. Ben sizlerden şahsen çok ziyade sıkıntı çektiğim halde çıkmak istemiyorum. Siz de mümkün olduğu kadar sabır ve tahammüle ve bu tarzı hayata alışmaya ve nurları yazmak ve okumaktan teselli ve ferah bulmaya çalışınız. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela yanımda bulunan yeni harfle müdafaatın ahirindeki cetvelden iki tanesini ehli vukufa cevapla beraber Diyanet Riyasetine ve Ankara'nın Ağır Ceza Mahkemesi'ne göndermek için lüzum varsa size göndereceğim. Hem ehli vukufa cevabın bir sureti buradaki mahkemeye verilsin. Saniyen, meselemizi genişlettirmeleri hayırdır. Şimdiye kadar kıymetini düşürmek fikriyle zahiren küçük, ehemmiyetsiz gösterip gizli çok ehemmiyet veriyordular. Şimdi bu vaziyet inşallah hizmet-i imaniye ve Kur'aniye hakkında daha ziyade hayırlı ve faydalı olacak. SaidNursi.
Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela bu sene serbest olsaydık belki bir kısmımız hacca gidecekti. İnşallah bu niyetimiz bilfiil gitmiş gibi kabul olup bu sıkıntılı halimizde hizmet-i imaniye ve nuriyemiz öyle büyük bir hac sevabını verecek. Saniyen, Risaleinur, Kur'an'ın çok kuvvetli hakiki bir tefsiridir tekrar ile dediğimizden, bazı dikkatsizler tam manasını bilemediğinden bir hakikati beyan etmeye bir ihtar aldım. O hakikat şudur. Tefsir iki kısımdır. Birisi malum tefsirlerdir ki, Kur'an'ın ibaresini ve kelime ve cümlelerinin manalarını beyan ve izah ve ispat ederler. İkinci kısım tefsir ise Kur'an'ın imani olan hakikatlerini kuvvetli hüccetlerle beyan ve ispat ve izah etmektir. Bu kısmın pek çok ehemmiyeti var. Zahir malum tefsirler bu kısmı bazen mücmel bir tarzda derc ediyorlar. Fakat Risaleinur doğrudan doğruya bu ikinci kısmı esas tutmuş. Emsalsiz bir tarzda muannit filozofları susturan bir manevi tefsirdir. Salisen, sabahleyin bir şey yazacaktım, kaldı. Şimdi aynı mesele çıktı, Katip Salim Bey izin verdi. Yarın heyet vekiliye bir istida yazmak için Hüsrev ve Tahir'i yanıma gelsinler. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, acaba ortalıkta en ziyade zararlı biz ve nurlar mıdır ki her muharrir serbest yazıyor ve her sınıf müdahalesiz toplanma yapıyor? Halbuki din terbiyesi olmasa, Müslümanlarda istibdad-ı mutlak ve rüşvet-i mutlakadan başka çare olamaz. Çünkü nasıl bir Müslüman şimdiye kadar hakiki Yahudi ve Nasrani olmaz, belki dinsiz olur, bütün bütün bozulur. Öyle de bir Müslüman Bolşevik olamaz. Belki anarşist olur, daha istibdad-ı mutlaktan başka idare edilmez. Biz nur talebeleri hem idareye, hem asayişe, hem vatan ve milletin saadetine çalışıyoruz. Karşımızdaki dinsiz anarşist ve millet ve vatan düşmanlarıdır. Hükümet bize ilişmek değil, tam himaye ve yardım etmek elzemdir. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim. Evvela Refet, Ethem ve Çalışkanlar ve Burhan gibi nur naşirlerini tahliye etmeleri gösteriyor ki, nurların intişarı yasak değil ve mahkeme ilişemiyor. Hem cemiyetçilik bulunmadığına bir karar alametidir. Hem meselemizi uzatmada, nurlara nazarı dikkati geniş bir dairede celbetmesinden, onları okumasına bir umumi davet ve resmi bir ilanat hükmünde işten müştakların okumak heveslerini tahrik ettiğinden, sıkıntımızdan, zarardan 100 derece ziyade bize ve ehli imana menfaatlere vesiledir.
Zaten bu zamanda en geniş daire-i zeminde, en dehşetli ve külli bir hücumda tecavüz eden dalalet ordularına karşı böyle kutsi bir ders, bu suretle atom bombası gibi inşallah tesirini göstermeye bir işarettir. SaidNursi. Bismi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim Refet, Mehmet Feyzi, Sabri. Ben şiddetli bir işaret ve manevi bir ihtarla sizin üçünüzden Risale-i Nur'un hatırı ve bu bayramın hürmeti ve eski hukukumuzun hakkı için çok rica ederim ki, dehşetli yeni bir yaramızın tedavisine çalışınız. Çünkü gizli düşmanlarımız iki planı takip edip, biri beni ihanetlerle çürütmek, ikincisi mabeynimize bir soğukluk vermektir. Başta Hüsrev aleyhinde bir tenkit ve itiraz ve gücenmek ile bizi birbirimizden ayırmaktır. Ben size ilan ederim ki, Hüsrev'in bin kusuru olsa ben onun aleyhinde bulunmaktan korkarım. Çünkü şimdi onun aleyhinde bulunmak, doğrudan doğruya Risaleinur aleyhinde ve benim aleyhimde ve bizi perişan edenlerin lehinde bir azim hıyanettir ki, benim sobamın parçalanması gibi acip, sebepsiz bir hadise başıma geldi. Ve bana yapılan bu son işkence dahi, bu manasız ve çok zararlı tesanütsüzlüğünüzden geldiğine kanaatim var. Dehşetli bir parmak buraya hususan altıncıya karışıyor. Beni bu bayramımda ağlatmayınız. Çabuk kalben tam barışınız. SaidNursi. Bismi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben bugün yalnız 2-3 kardeşimizin tahliyelerini isterdim. Fakat hakkımızdaki inayet-i ilahiye onların menfaati için geri bıraktı. Ve 20 gün kadar bizim bu vaziyetimiz lazım ve elzemdir. Çünkü bu bayramda beraber bulunmamız hem bize, hem nurlara, hem hizmetimize, hem manevi ve maddi istirahatimize ve hacıların dualarından tam bir hisse almamıza ve Ankara'ya gönderilen Risaleinur'un müsaadereden kurtulmasına ve bizim mazlumiyetimize acıyıp nurlara sarılanların çoğalmasına ve hazır büyük hatalara rıza ile vatan ve millet ve din hainlerine dehalet etmediğimize bir hüccet olması lazımdı. SaidNursi. Bismi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehli vukufun insafsızca ve hatalı ve haksız tenkitleri Vehhabilik damarıyla İmam Ali'nin radıyallahu anh nurlarla ciddi alakasını ve takdirini çekemeyerek ve geçen sene zemzem suyunu döktüren ve bu sene haccı men eden evhamın tesiri altında o yanlış ve hasudane itirazları 5. şuaya etmişler. Bu sırada böyle evhamlı ve telaşlı bir zamanda bizim için en selametli yer hapistir. İnşallah nurlar hem kendimizin hem kendilerinin serbestiyetini kazandıracaklar.
Madem emsalsiz bir tarzda çok ağır şerait altında pek çok muarızlar karşısında bu derece nurlar kendilerini okutturuyorlar, talebelerini hapiste çeşit çeşit suretlerde çalıştırıyor, perişaniyetlerine inayet-i ilahiye ile meydan vermiyorlar, biz bu dereceye kanaat edip şekva yerinde şükretmekle mükellefiz. Benim bütün şiddetli sıkıntılara karşı tahammülüm bu kanaatten geliyor. Vazife-i ilahiyeye karışmam. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iki nüshanın biri benimdir, biri müdüründür. Başta benim hattımla yazısı bulunan nüshaya göre müdürün nüshasını tavsiye ediniz. Ben bu defa Ayetül Kübra'yı mütalaa ederken ikinci makamını ahire kadar ve ahirdeki manevi muhavereyi pek çok ehemmiyetli gördüm ve çok istifade ettim. Sizin istifadeniz için biri okusun, biri dinlesin. Tasihle beraber muattal kalmasınlar. İkişer kardeşlerimiz mütalaa etsinler. Saniyen, bana ait 10. söz ve buradaki mektuplar defteri vesaire zayi olmasın ve muattal kalmasın. Ben nezaretini Ceylan'a bırakmıştım. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ben şimdi Celcelutiye'yi okurken bir hakkı tebareke sümme nunin vesail cümlesinde Risale-i Kader'e işaret eden ve 26. mertebede Sümme Nun suresi kader sözüyle münasebeti nedir kalbime gelmesi anında ihtar edildi. O surenin başını oku. Ben de okurken gördüm ki Nun vel kalem ve ma yesturun ayeti bütün kalemlerin ve tasdir ve kitabetlerin aslı, esası, ezeli me'hazi ve sermedi üstadı, kaderin kalemi ve nur ve ilm ezeliğinin nuruna işaret eden nun kelimesidir. Demek ve zariyat zerrat risalesine işareti gibi kuvvetli bir münasebetle nun kelimesi Risale-i Kader'e kuvvetli işaretle bakar. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz, Sıddık, sarsılmaz kardeşlerim. Evvela, el hayru fî mahtarahullah sırrınca, meselemizin tehirinde hayır var. Kalbim ve nurların serbestiyeti öyle istiyordu. Siz hem birbirinizi teselli, hem kuvve-i maneviyeyi takviye, hem tatlı sohbetle müzakere-i ilmiye, hem nurların yazması ve mütalalarıyla bu geçici zahmetin noktasını siler, rahmet yapmaya, bu fani saatleri baki saatlere çevirmeye muvaffak olursunuz inşallah. Saniyen, madem bayramlaşmamız mahkemenin muvakkat hapis menzilinde oldu, ben de bayram tatlısı olarak Konya kahramanı Zübeyir'in bana getirdiği zemzem ile Nurs Karyesi'nin bence çok manidar balını gönderdim. Siz bal matarasına su koyun, karıştırınız. Sonra zemzemi içine bırakınız, kemale afiyetle içiniz. SaidNursi.
Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, ehemmiyetli bir taraftan ehemmiyetli ve manidar bir sual edilmiş. Bana sordular ki, sizin cemiyet olmadığınız 3 mahkeme o cihette beraat vermesiyle ve 20 seneden beri tarassut ve nezaret eden 6 vilayetin o noktadan ilişmemeleriyle tahakkuk ettiği halde, Nurcularda öyle harika bir alaka var ki, hiçbir cemiyette, hiçbir komitede yoktur. Bu müşkülü halletmenizi isteriz dediler. Ben de cevaben dedim ki, evet Nurcular cemiyet memiyet, hususan siyasi ve dünyevi ve menfi ve şahsi ve cemaati menfaat için teşekkül eden cemiyet ve komite değiller ve olamazlar. Fakat bu vatanın eski kahramanları, kemal-i sevinçle şehadet mertebesini kazanmak için ruhlarını feda eden milyonlar İslam fedailerinin ahfatları, oğulları ve kızları, o fedailik damarından irsiyet almışlar ki, bu harika alakayı gösterip, Denizli Mahkemesi'nde bu aciz, biçare kardeşlerine bu gelen cümleyi onlar hesabına söylettirdiler. Milyonlar kahraman başlar feda oldukları bir hakikate, başımız dahi feda olsun diye onlar namına söylemiş, mahkemeyi hayret ve takdirle susturmuş. Demek nurcularda hakiki, halis, sırf rıza ilahi için ve müsbet ve uhrevi fedailer var ki, mason ve komünist ve ifsat ve zındıka ve ilhat ve taşnak gibi dehşetli komiteler o nurculara çare bulamayıp, hükümeti, adliyeyi aldatarak, lastikli kanunlar ile onları kırmak ve dağıtmak istiyorlar. İnşallah bir halt edemezler. Belki nurun ve imanın fedailerini çoğaltmaya sebebiyet verecekler. SaidNursi.